Omega üç özellikle çocuklarda öğrenme yetisini arttırır, öğrenme becerisini arttırır. Çocukların görme yetisini arttırır. Bağışıklık üzerine oldukça olumlu etkileri vardır. Bağışıklık hücrelerinin çeperlerini güçlendirerek hücrelerin virüslere, bakterilere karşı dirençli olmasını sağlar. İştah açmaz, tam tersine kilo vermeye yardımcıdır. üç aylık düzenli iki gram üzerinden omega üç alan bir grupta yapılan çalışmada bel çevresi yağ oranının ciddi şekilde azaldığı saptanmıştır. Kronik hastalıklara faydalıdır. Hangi kronik hastalıklar? Astım, kalp hastalıkları, diyabet, hipertansiyon gibi, birçok eklem ağrıları gibi, hiperkolesterolemi gibi kronik hastalıklara faydalıdır. Dolayısıyla bu kadar faydalı bir e, maddenin vücutta da üretilmemesi sebebiyle eğer düzenli olarak menümüzde, öğünümüzde, beslenmemizde, haftalık beslenmemizde yoksa alınmasında hiçbir sakınca yok. Tam tersine e, faydaları vardır. E, peki bitkilerden de karşılayabiliyor muyuz? Evet, bitkilerde de var. Keten tohumu yağında, kinola yağında, e, semizotunda, kuru baklagillerde, cevizde, e, balkabağı çekirdeğinde de var. Ama yeterince faydalanmıyoruz biz bundan. Ee, özellikle balıkla alınması önemli. Haftada iki gün düzenli balık yiyebiliyorsak tamam. Ama haftada iki gün balık yiyemiyorsak omega üç takviyesi alınmasını ben öneriyorum. İntrauterin dönemde anne karnında daha e, bebek doğmadığı e, dönemde kadın doğum hekimleri sade tek başına omega üç olarak da multivitaminlerin içerisinde de e, bazen e, vermek, ver, veriyorlar omega üç tedavisini. Bu desteği sağlıyorlar gebelere. Çünkü yapılan çalışmalar yine bebeklerin I Q puanlarının daha yüksek olduğunu göstermiş. Ee, eğer haftada iki gün balık yiyebiliyorsa anne, anne sütünden de geçiyor. Ama anne sütü döneminde, emzirme döneminde ve ek gıda döneminde haftada iki yenilmesinin I Q üzerine bir artısı saptanmamış. Gebelik döneminde saptanmış. Ee, ama biraz önce saydığım omega üçün bütün faydalarından faydalanabiliyorlar. Emzirme döneminde anne düzenli balık yiyebiliyorsa, eğer yiyemiyorsa da takviye alacak. Bu şekilde de anne sütüyle bebeğine, e, omega üç sağlamış olur. Ek gıda döneminde haftada iki gün, altıncı aydan sonra biz ek gıda başladıktan sonra, e, et ürünlerine geçtiğimizde haftada iki gün düzenli olarak mutlaka, e, balık yemesini sağlamalıyız. Somonda ve sardalyada bol miktarda omega üç var. Bunları, e, takviye etmeliyiz. Eğer yediremiyorsak ya da çocuk reddediyorsa, bazı çocuklar yemiyor. Bu durumda mutlaka omega üç takviyesi verilmesini öneriyorum.
Ee, biraz önce de bahsettim. Pandemi döneminde özellikle okul çağı çocuklar hareketsiz kaldıkları için online eğitimler ve e, izolasyon sebebiyle kilo aldılar. Bana gelen hastalarda omega üç başlamayı e, önerdiğimde ailelerin en büyük kaygısı zaten kilolu, iştahı açılır mı? Tam tersine zayıflatır, inceltir, bel çevresi, karın çevresi yağın azalmasını sağlar. Ee, son nokta olarak hepsini bir kez daha toparlarsak haftada iki gün balık yiyeceğiz. Balık yemiyorsak, yediremiyorsak omega üç takviyesini e, tereddütsüz bir şekilde alabilirsiniz.